Herkese yeniden merhaba. Bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Bugün bir tarif videosu çekeceğim. Evet, klasik Osmanlı usulü bir yumurta tarifi çekeceğiz. Mıkye tarifi. Osmanlı Devleti'nde sıcak yaz günlerinde, özellikle Ramazan'ın yaz dönemine denk gelen günlerinde yapılan bir tarif, mıkye tarifi. Yumurtayla yapılıyor. Aslında normal yumurtayı kırıyoruz. Çok bir olayı yok bu yumurtanın ama bazı püf noktaları var. Burada 2 yumurtam var. Yoğurdum var. Sarımsağım var. Ve birazcık da tuz. Tuz da zaten siz kendi damak tadınıza göre ayarlıyorsunuz. Şimdi ben yumurtayla sarımsağı döveceğim. Ezeceğim iyice. Ondan sonra onu yoğurtla buluşturacağım. Sarımsak ve tuzu, ama çok tuzlu olmasın, dikkat edin. Ondan sonra yumurtamı sahanda zeytinyağıyla kavuracağım. Önemli husus bu ve çırpmadan, kesinlikle yumurtayı çırpmıyoruz arkadaşlar. Yumurtayı çırpmadan zeytinyağında kavuracağım ve tavaya attıktan sonra da çok fazla kavurmayacağız. Olayımız bu. Şimdi başlayalım. Tavaya birazcık yağ ekliyorum. Çok oldu ama zaten zeytinyağlı olunca güzel oluyor. Şimdi yumurtamızı tavaya alabiliriz. Birazcık daha cosurlasaydı iyiydi ama bence iyi böyle. Diğer önemli hususlardan bir tanesi de kesinlikle yumurtanın akı böyle sümük sümük kalmayacak. Onların da iyice pişmesi lazım. Yumurtayı iyi pişirmemiz gerekiyor. Benimki sanırım biraz fazla karıştı tavam dar olduğu için ama problem değil. Bu kıvam bizim için sanırım iyi. Evet, şimdi gelelim bunu nasıl servis edeceğimize. İstediğiniz tabakta, yani şöyle daha derin bir tabakta veya böyle kayık tarzı bir tabakta veya da böyle servis tabağında servis edebilirsiniz. Her türlü servis edilebilir. Ben bugün bu tabakta servis etmek istedim. Evet, şimdi üstüne yoğurdumuzu dökebiliriz. Bu arada benim yoğurdum biraz çabuk ev yoğurdu olduğu için siz isterseniz yani daha böyle koyu bir yoğurtla yapabilirsiniz diyelim.
Şimdi bunu boşaltırken ben bazı şeyler söylemek istiyorum. Sarımsağı seviyorsanız evet bol koyun. Ama çok sevmiyorsanız aşırı sarımsak koymayın. Bir de baharatını istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Yani nane, karabiber, pul biber, kekik, kimyon, yani ne seviyorsanız. Ben bu sefer böyle şeysiz, baharatsız tercih ettim. Ama bence nane güzel olabilir. Kekik güzel olabilir. Pul biber üstüne gezdirilebilir. Ama ben sadece zeytinyağı gezdiriyorum üstüne. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Tuzun hepsini kullanmadım. Sarımsaklı seviyorum ama iftarda daha sarımsaklı ama sahur içinse sarımsağı daha az olabilir. Onun dışında tarifimiz bu kadardı. Afiyet olsun demeden önce birkaç bir şey daha söyleyecek miyim bilmiyorum. Evet, söyleyecekmişim. Ben yoğurtunu üstüne bolca gezdirdim. Şimdi son servis aşamasında şöyle bir zeytinyağı gezdirelim. O yüzden hani zeytinyağını bol koymanızda hiçbir sakınca yok. Bu kadardı tarifimiz. Herkese afiyet olsun.